Evet arkadaşlar, T G beş soru çözümleriyle birlikteyiz. altmış dokuzuncu sorumuz. Bugünkü gerçek bütün halkların, bütün kültürlerin birbiri hakkında ön yargılara sahip olduğudur. Eğer bir gün ön yargı kelimeleri, yani Avrupa dillerindeki barbar, Japon dilindeki gajin, Müslümanlardaki kafir, Almanlardaki arı olmayan gibi ön yargı sıfatlarını kaldırabilirsek amacımıza ulaşabiliriz. Verilenler insancıl anlayışın aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha çok ilişkilidir? Şimdi bunlara baktığımız zaman insanın ne olursa olsun rastlantısal faktörleri, kalıtsal faktörleri, kültürel faktörleri insan olduğu için değerli görmek anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda hümanist yaklaşımın saygı ilkesi, insanların kültürü, dili, dini, ırkı ne olursa olsun sadece insan olduklarından saygıya değer bir varlık olduğudur. Dolayısıyla cevabımızın B seçeneği olması gerekir.